Su gelir güldür güldür. Geldim geldim. Hoş geldin Kubat'ım.
Hoş.
Su gelir güldür güldür gel de yar güldür.
Ne oluyor lan? Nereye kaçıyorsun daha? Kovalamadık etmedik. Ortada durup dururken bir şey yokken ya. Nereye kaçıyorsun?
Can havli diye bir şey var, duymadın mı Kubat'ım yani?
Ya gel gel Nihale, kaçmaya gerek yok ya. Vallahi hiç dövecek halim yok. Bu gece kavga şiddet yok programımda.
Yemin et.
Ya gel vallahi dövmeyeceğim ya. Kolumu kaldıracak halim yok diyor. Sen yemin et diyor.
Vallahi mı diyorsun? Tuzak mı lan yoksa bu? Aniden böyle üstüme çullanmayacaksın inşallah.
Nihale asabımı bozma. Var ya bak zira ne kovalamaya, ne yakalamaya, ne tutmaya, ne pişirmeye, ne yemeye, ne de okuldan gelip hani bana, hani bana demeye hiç halim yok.
Allah'ım Allah'ım, ne oldu sana böyle kız?
Bir şey yok lan, yorgunum sadece.
Bana bak, yoksa sen başka kadınları mı dövüyorsun sinsi sinsi ha?
Ne lan, kıskandın mı?
He, kıskanırım tabii. Akrep burcuyum ben. Hem kıskanırım hem kıstırırım.
Kıskanma, kıskanma, kıstırma, dur sakin ol ya. Ben senden başka bir kadına şiddet gösterir miyim? O nasıl laf ya?
İyi, gerçekten mi?
Vallahi billahi.
İyi madem. Ulan var ya, beni de dövmesen tam süper bir herif olacaksın ha.
Ne kız, ben seni gerçekten dövmüyorum ki Allah Allah. Ne oldu, tekniğimden mi memnun değilsin?
Ha sen beni şakacıktan mı dövüyorsun yani? Hem niye memnun olayım? Mazoşist miyim ben, neyim?
Nasıl ya, değil misin?
E değilim tabii. Hay mecburen böyle kaçamadığım için zevk almaya bakıyorum tabii. Ama hiç zevkli değil, onu da söyleyeyim.
Ya sen ne karmaşık psikolojik duygular içerisindeymişsin de benim haberim yokmuş ha.
Hay sen nasıl kadın ruhundan anlarsın? Senin dımağın ne? Ne biliyorsun onlar hakkında?
Dimahın ne? O ne dimah?
Beynin duygun şey yapar mı demek? Sus da haberleri izleyelim.
Kadına şiddetin her gün artarak devam ettiği günümüzde zaman zaman umut verici olaylar da yaşanıyor sayın seyirciler. Bunlardan biri bugün İstanbul'da yaşandı. Sokak ortasında kocasından şiddet gören bir kadın, duyarlı vatandaş tarafından öyle bir kurtarıldı ki görenler oh olsun demekten kendilerini alamadı.
Vay be, Allah'ım Allah'ım. Bize de böyle adamlar denk gelmiyor tabii.
Sağ böyle adam denk gelsen olacak dingil. Seni elimden hangi duyarlı vatandaş kurtarabilir ki?
Olay İstanbul'un en kalabalık semtlerinden biri olan Eminönü'nde meydana geldi.
Asiyo.
Ha, Kubat ayısı çıktı. O değil mi lan?
Ta kendisi.
E ne oluyor orada şimdi?
Hatice S. isimli kadın yüzlerce kişinin gözü önünde aile içi şiddetin kurbanlarından biri olmak üzereydi ki isimsiz bir kahraman son anda imdadına yetişti.
İsimsiz kahraman Kubat mı?
Hem de kahraman.
Aa, Aslan şaka yapıyorsun değil mi? Yani sen şu anda bir DVD koydun, oynatıyorsun.
Yok be kardeşim.
Şiddet düşkünü kocayı anladığı dilde uyararak yaptığının ne kadar yanlış bir şey olduğuna ikna eden isimsiz kahraman, şiddete seyirci kalınmaması konusunda binlerce kişiye ilham kaynağı oldu.
Peh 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 peh. Hele. Şöhret oldu ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.